Ne yapıyorsun burada Leman? Özel davet mi bekliyorsun? Bu ne şimdi?
Anne, ben avukatla görüştüm. Ben boşanmak istiyorum.
Boşanmayı falan unut. Sinan'a da hiçbir şey söyleme.
Anne yapma. Dayanamıyorum ben artık. Beni istemeyen bir adamın yanında daha fazla durmak ölümden bile beter.
Hemen annenin yanına gidiyorsun. Ve aklını başına toplayıncaya kadar da geri dönmüyorsun. Konu kapanmıştır.
Of. Of Allah'ım başım çatlıyor. Davulcu sağ olsun sanki kafamın içinde çalıyor benim ya. Patladı patladı. Ne oluyor ya? Ne oluyor sen ne ağladın? Bir şey mi üzüldün? Bu valiz ne?
Annesi hastalanmış. Kerim köye götürsün, annesini görsün de içi rahatlasın diye hazırlanıyordu.
Allah önemli bir şey yok değil mi? Ha?
Yok. Yani ciddi bir şey yok zaten. İşte.
İyi, tamam, iyi tamam çok şükür önemli bir şey yoksa bir şey yok. Kelime gerek yok ben gider bırakırım. Hem bir kaynanamın elini de öpmüş olurum güzel olur değil mi? Ha?
Aşağıda bir sürü insan var. Sen git misafirlerimizle ilgilen. Kerim götürür.
Anne olur mu öyle şey ya? Hadi karıcığım hazırsan çıkalım hadi.
Ya bak Sinan, gerçekten ta köye kadar gelmene gerek yok. Kerim abiyle giderim ben. Dert etme sen beni. Hem Müge'yi de korkutmamıza gerek yok. Sen burada kal.
Emin misin?
Eminim.
Tamam ağlama bir şey yok.
Maalesef kayıtta herhangi bir bilgi bulamadık. Daha adının Zeytin olduğundan bile emin değiliz.
Anladım. Peki annesi bulunana kadar bizimle kalabilir mi? Biz ona çok iyi bakıyoruz. Değil mi?
Üzgünüm Vediye Hanım. Herhangi bir kayıt bulunamadığı için yasalar gereği çocuğu alıp sosyal hizmetlere vermemiz gerekiyor.
Yapmayın Allah aşkına amirim. Ya biz yabancı mıyız? Bizi tanıyorsunuz. Bir yere gittiğimiz yok yani. Ne yapalım şimdi? Bu çocuğu yetimhaneye mi gönderelim? Kalsın işte bizde. Veli'ye çok iyi bakıyor ona. Annesi gibi oldu. Öyle değil mi? Bu da alıştı.
Ona iyi bakacağınızdan hiç şüphem yok İhsan Bey. Ama bizim sevgi ellerimizde de güvende olacak, merak etmeyin. Kurallar böyle. Elimden bir şey gelmez.
Gel bakalım. Zeytincim, bak şimdi bu polis abi seni çok güzel bir yere götürecek, tamam mı? Biz de sık sık seni görmeye geleceğiz.
Ben buraya bu yüzden mi getirdiniz? Onlara vermek için mi? İstemiyorum. Ben gitmem.
Hayır, hayır canım benim, olur mu öyle şey? Bak zaten şimdilik gidiyorsun. Biz en kısa zamanda seni oradan almanın bir yolunu bulacağız. Hem biz de seni sık sık ziyarete geleceğiz. Anneni de buluruz belki. Ha?
Tamam.
Sen canını hiç sıkma, tamam mı? Bak bana. Bak çok yakında yine buluşacağız, tamam mı? Söz, tamam mı? Hiç sıkma canını. Bakalım.
Hadi gidelim artık. Hadi gidelim.
Zeytin.
Aşkım.
Keşke gelmeseydik İhsan ya. Benim yüreğim hiç kaldırmıyor.
Tamam aşkım, üzme kendini bu kadar ya. Ya nereden bilecektik ki biz annesini babasını buluruz diye geldik buraya. Bakma tamam daha bakma oraya ya, mahvettin kendini. Eve gidelim biz, nişan var. Orada biraz belki toparlarsın kendini, tamam?
Ay Allah aşkına İhsan ya, hiç nişan kaldıracak halde değilim şu an.
Ya ne bileyim işte biz bir çıkalım biz buradan. Gel. Gel aşkım.
Hoş geldin Kader.
Hoş bulduk Azadeciğim.
Hoş geldin kızım. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Betül de buralarda olacaktı. Orada. Hadi geçin lütfen.
Tamam tamam sağ ol. Hüseyin. Bana bak sen gergin misin?
Neyin var babacığım senin?
İnşallah şu tantana çabuk biter de gideriz ya. İnsan görecek halim yok ha.
Zümrüt Hanımlar geldi.
Oh hele şükür. Ya nerede kaldınız aşk olsun.
Ah canım kızım benim ne kadar güzel olmuşsun sen.
Çok güzelsin. Teşekkürler. Ya heyecandan elim ayağım titriyor. Bir de herkes bana bakıyor.
Herhalde sana bakacaklar. Kime bakacaklar? Senin günün bugün.
Hadi geçelim.
Çok güzel olmuşsun kızım.
Teşekkür ederim.
Devam edin birader, adam bizimdir.
Ne oluyor lan? Ha?
Çalmayın başımıza, devam et.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Kalp Yarası ATV'de.